Safım galiba. Çünkü buraya geldim, kısmetimiz açacağına kısmetim kapandı.
Nasıl ya? Nasıl oldu o?
Ee, nasıl ya? Ya ben deneme tahtasıyım. Ya olumsuz karar aldım. Onunla beraber aldık.
Niye? Sebep?
Niye? Ya benim aileme yakışacak biri değildi açıkçası.
Nereden bu kanıya vardın? Ne yaşadınız ki siz kısacık sürede?
Ee, kendisi söyledi. Ben de o ta- ya gereken fazla mevzuya girmek istemiyorum.
Ne söyledi?
Konuya girmek istemiyorum.
Hmm. Tatsız bir şeyler olmuş, geçmiş bir diyalog.
Çünkü ben de bir gün yapamayacağım şeyi benden bekledi. Yani ona sıcak olmamı, davranmamı istedi. Ben öyle bir laşkalı bir çocuk değilim. Yani aşkım bir tanem de diyemem ona hemen. Çünkü ben dün ben dün hazırlıksızdım.
Yani. Dün bir, bugün iki.
Nasıl hazırlıksızdım? Ben geldim buraya. Bugün geleceğini biliyordum. Dün geldim. Ondan sonra Salih arkadaşımla beraber yayından sonra hadi gidiyoruz dedi. Nereye? Bize annemler bekliyor dedi. Benim hiç bundan haberim yok.
I. Ailesinin evine.
Evet öyle işte gittik.
Tanıştın mı ailesiyle?
Güzel ailesine artı eksi her şeyi anlattım ben. Ben dedim böyleyim dedim. Ben kimseden vaatlerde bulunamam dedim.
Hmm.
Kuz, kar-, Salih arkadaşım da oradaydı. Öyle işte güzel konuştuk. Eve geldim. Bana mesaj attı. Dedi sen beni ailemin yanında rencide ettin. Ben bir anda böyle şok oldum. Salih'e dedim ki acaba yanlış bir şey mi konuştuk ki rencide oldum.
Allah Allah.
Dedi bana ki ailemin yanında sen bana sıcak davranma. Dedim nasıl sıcak davranma? Ben sana dedim babanın yanında mı sarılacağım? Aşkım bir tane mi demem gerekiyor sana dedim.
Ha bir de yeni tanışıp hemen ailesine götürmesi de tuhaf.
Ben dedim kusura bak kusura bakma dedim, ben öyle çocuk değilim, laşkalı da değilim dedim. Hatta Ahmet abi de şahit.
Vallahi haklısın.
Servis yan servis yanında ben kıza böyle arkamı çevirdim. Ahmet abi bana diyor ki kızdan niye ilgilenmiyorsun?
Şimdi
Haklısın, yok çok haklısın.
Yani o yüzden ben hatta dün evde <clears throat> dün ben evdeyken e, olumlu karar verecektim diye geldim buraya.
Ya eğer böyle olduysa gerçekten haklısın. Evet.
Söyleyecektim Zuhal abla, babama söyleyeceğim işte tanışma olacak falan filan. Kendisi dedi olumsuz söyle. Ben de olumsuz söylüyorum işte.
Vallahi. Ne diyeceksin daha, haklısın yani, öyle şey olmaz. Bir tutarsızlık, bir dengesizlik var.
Yani yani dediğim gibi <laughs> ya bir
Olsun Aytek'cim, boş ver, hayırlısı böyleymiş. Ee,
çünkü e, burada suçlu kendim hissediyorum. Niye kendim hissediyorum? Burada çıktım söyledim.
hayır niye suçlu olacaksın canım? Sen gayet safiyane bir şekilde duygularını dile getirdin.
E, sonu
Ne var?
sonuçta tanımıyorum etmiyorum ama belki de daha dışarıda tanısaydım daha farklı bir şey gelecekti başıma.
Aynen öyle. Yani her şeyin diyoruz ya hayırlısı olsun.
Yani ben bana bana çok diyorlar buradan selam göndereyim herkese.
Hayırlısı neyse o olsun.
Eğer bana gelmek istiyorlar da gelsinler buraya. Ben böyle dışarıda buluşma imkanım yok.
Evet, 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 evet. Aynen öyle. Tamam. Peki. Aytek, bunun böyle olması bence senin için daha hayırlı olmuş.
İnşallah bakalım. Bu ama Zuhal abla bu iki oldu, tamam mı?
Öyledir, öyledir. Hiç merak etme sen. Bir daha olmaz inşallah. Bu sefer doğru insana rastlamanı temenni ediyorum. Şu an loca dolu galiba. Şimdilik seni böyle uğurlayayım, sonra görüşeceğiz Aytek.
<laughs> Tamam.
Evet Ayten abla neredesin? Yine bir talibim var şekerim. Alayım böyle alkışlarla.
Necmi Bey geliyormuş. Alkışlarla çağıralım, tanışalım. Necmi Bey siz de hoş geldiniz stüdyomuza, programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Öncelikle geçmiş olsun diyeyim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Beylikdüzü'nden geliyorum, İstanbul Beylikdüzü.
Beylikdüzü, İstanbul. Güzel, güzel.
Evet.
Ayten abla için burada.
Evet.
Hoş geldiniz Necmi Bey.
<clears throat> Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bir saniye, çok affedersiniz.
Sağ olun, ben de iyiyim.
Müjdat abla nereye?
B on iki vurulmaya.
Ha öyle on iki saati. Tamam, ben de bir şey oldu zannettim. Çocuklar hassas, hassas davranalım. Evet. Ne güzel bak, evi gibi benimsemiş.
Ee, Necmi,
Giriyor çıkıyor. Ne güzel. Pardon, buyurun.
Necmi Bey yaşınız kaç?
elli iki yaşındayım.
Çocuklarınız var mı?
Bir tane kızım var.
Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Hayır, evli kızım. Kızım memlekette yaşıyor. Samsun'da.
Daha önce bir evlilik yaptınız mı?
Yaptım.
Kaç tane? Bir tane.
Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, iki, bir kez, iki kez aynı eşle, bir kez de ayrıyeten evlendim. Üç kez evlenmiş oluyorum ben. Üç kez.
Yani aynı eşinizle, boşandığınız eşinizle bir daha evlendiniz, sonra başka bir hanımla bir daha bir evlilik yaptınız.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Uymadı.
Olmadı.
Olmayınca olmuyor yani.
Eşinizle, ilk eşinizle ayrıldıktan sonra eski eşinizle tekrar ne zaman evlenme kararı aldınız?
Aşağı yukarı altı sene, beş sene geçti arada.
Alt, beş sene, altı sene.
Çocuk ufaktı o zaman.
Ha. Bir daha bir deneyelim, şans verelim birbirimize diye.
Yani ben denemedim. Onlar söyleyince ben dedim madem ki öyle, siz öyle düşünüyorsunuz.
Ha.
Bir daha deneyelim ama baktım ki aynı ısrarla, inadında aynı. E, baktım yürümeyecek. Böyle çekmekten olmadı mı olmuyor yani.
Olmadı mı olmuyor, zorlamamak lazım diyorsunuz.
İyi ayakta durmaktan kötü oturmak iyidir dedim yani çekmekten.
Ya vallahi haklısınız, doğrudur.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben şu anda emekliyim. Kendi kend, Allah'a çok şükür benim bir sıkıntım yok.
Ama maddi durumum iyi demiş, bir sıkıntım yok demiş. Çok şükür, çok şükür.
Çalışmıyorsunuz şu anda.
Şu anda çalışmıyorum. Yani çalışsam da işim var. Benim kendi ticari arabamız var. Ben kiraya vermişim. Biraz kendimizi dinlendirelim. Yeter. otuz sene, otuz beş sene çalıştım. Ama uygun bir...
Beni takip ederek geldiniz, öyle değil mi?
Göresel olarak evet. E, biraz da kendimize, yanlış anlamayın. Ben biraz e, rahmani düşüncelere sahibim. Yani dini vecibelerimi yerine getiren bir insanım. Sizi de ona uygun gördüm. Hayırlısı Allah'tan.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı.
Evet, bu kadar mı soruların?
Bu kadar.
Başka bir şey merak etmiyorsun. Şimdilik bu kadar öğrenmek yeterli diyor.
Açılırsa, açılırsa konuşurum, evet.
Açılsın mı? Yorum mu alalım?
Olabilir. Olur, olur.
Nasıl istersen. Yorum yapmak isteyen var mı?
İsterse Ziya abi. <laughs>
Lütfiye?
Ziya abi.
Ha tamam, sonra da Ziya abi.
Ayten ablacığım, ben çok yakıştırdım beyefendi size.
Lütfi. Heh.
Bir tane e, çay iç bence beyefendiyle.
Tamam.
Lütfiye, bugün senin de talibin gelmiş.
Zuhal ablacığım, tekrar geçmiş olsun.
Lütfiye abla
Canım benim, sağ ol.
Ee, annenizin iyi olduğunu çok sevindim.
Çok teşekkür ederim. Eksik olma canım benim. Allah hiçbirinize göstermesin. <coughs> Peki Ziya abi de yorum yapacak.
Zuhal Hanım merhaba.
Merhaba.
Maşallah kırmızı karanfil gibisin. kırk bir sefer maşallah diyorum size.
Sağ ol, teşekkür. Size de maşallah tı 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 bütün locama.
Şimdi Allah nazardan esirgesin cümlemize.
Amin hepimizi.
Şimdi evet tabii evet evet.
Göz var, gözlere dikkat. Aman Allah Allah kem gözlerden korusun. Helikopterle kurşun döktüreceğim valla stüdyonun üstüne.
İnşallah.
<laughs> Anca keser. Evet.
Şimdi Zuhal Hanım ben beş aydan beri buradayım. <clears throat> Elbette eşim dostumun düğünü falan oldu. Ama bir takım tabii göremedim ettim.
Evet.
Geçen cumartesi günü benim yeğenim Okan Doğan'ın düğünü oldu, Okan Doğaner'in. Allah mutluluğa dilerim, Allah hayırlı etsin.
Amin. Mutlu olsunlar inşallah.
Bugün de torunum Defne Bilge'nin doğum günü var.
Mutluluklar.
Allah ömrünü uzun etsin.
Tamam, ona da nice yıllar, nice seneler diyoruz.
Ay Ayten Hanım merhaba. Kardeşim hoş geldiniz ekibimize.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ayten Hanım akıllısın, tecrübeli bir hanımefendi. Sevdiğimiz bir locadan ablamızsınız. Arkadaş da fena değil ama görünce bilemiyorum. Siz kararınızı verirsiniz. Ben bu kadar diyorum.
Lütfiye abla ısrarla konuşmak istedi.
Emin misin?
E, e, e.
Ayten abla emin misin?
Ayten Hanım mı?
Eyvah.
Güzel bir adam. Tanımanı isterim yavrum.
Tamam. Tamam, sağ ol abla. Açalım.
Açalım açalım, buyursunlar açalım. Evet.
Ben Tanrı misafirim, yersiz bir garibim. Ben Tanrı misafirim, yersiz bir garibim. Bana bir yer ver kalbinden, benimdir diyeyim. Garibim yer ver, garibim yer ver.
Evet, tekrar merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Sizi dinliyorum.
Ne konuda?
Soracaksın, cevaplayacağım.
Siz de evlenmek için <laughs> geldiniz, ben de. Ne konuda, ne konuda dediğin zaman
Ay ben böyle doğal insanlara bayılıyorum. İçinden geldiği gibi konuşuyor. Soracaksın cevaplayacağım he diyor. Evet.
e doğru, ne konuda dediği zaman buraya niçin gelmiş?
E doğru.
Konusu belli buranın.
Aa, soracak ki cevaplayasınız.
Heh.
Cevaplar sizde.
Evet. Ben sizi göresel olarak, sima olarak beğendim, geldim. Olursa hayırlısı, olmazsa yine hayırlısı.
Allah'a şükür.
İyi bak.
Ne, kusura bakmayın.
Tamam, problem yok.
Ne olmadı mı? Efendim? Yine mi hayır?
Yok yine hayır.
Hay şimdi yaş kriteri tamam. Beyefendinin birçok açıdan hani ortak özellikleriniz var gibi geldi.
Şimdi özür dilerim, ben de bir şey söyleyeyim. Ben hastaneden geliyorum, ben babama bakıyorum, Alzheimer hastası.
Şaşırdım.
Ben buraya mankenlik yapmaya gelmedim.
Oo.
Öyle bir şey giyinseydim, tertemiz, jilet gibi giyinir gelirdim.
Hayır yok, gayet iyi görünüyorsunuz, onu diyorum yani.
Ben de bak çocuk gibi babamın altına bak. Ben yani olup olmaması mevzu bahis değil.
Tabii tabii çok Allah acil şifalar diliyoruz, geçmiş olsun.
Ama ben simayen, Allah razı olsun, simayen baktım. Dedim yani bizim ailemize uygun düşer. Benim aradığım olan...
Yok canım, kıy kılığınız kıyafetiniz gayet düzgün, ayrıca da daha ne giyeceksiniz yani?
Yok, Allah'a çok şükür benim benim hiçbir sıkıntım yok.
Bir şey demedim size.
Ben problem de etmem. Yok, sıkıntı yok.
Pardon Müjdat abla nasıl geçti?
Üstünüze bir şey demedim.
Efendim?
Kıyafetinize bir şey demedim.
Heh.
İyi geçti değil mi? Hadi geçmiş olsun. Peki olmadı.
Tamam, can sağlığı olsun.
Sağlık olsun. Ee, babanıza acil şifalar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, Ayten abla seni yerine alıyorum. İsterseniz devam edebilirsiniz.
Biz devam edebilir miyiz?
Tabii ki edebilirsiniz. Aramıza hoş geldiniz Necmi Beyciğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrar tekrar size geçmiş olsun.
Alkışlarla arkadaşlarım size bir çay kahve ikram etsinler lütfen.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Size de geçmiş olsun.
Tamam, sorun yok.
Sağ olun. Yok.
Vurur yüze ifadesi bunun senin bir tanesi. O an bir an için yanar, sen de anlarsın.
Aa, bugün ne güzel yahu, çiçeklerin ardı arkası kesilmiyor. Ercan'ı görüyorum. Yine ellerinde çiçekler. Ha, aa güzel. Bir an öbürü zannettim de ödüm koptu. Evet. Bu kez bir hanımefendi, locamızın güzel hanımlarından birine. Ay çok güzelsin bugün Tuğba'cığım, söylemeden edemeyeceğim. Evet bakıyorum.
Ay çok teşekkürler.
Kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Kart var mı üstünde? Ben göremedim. Var mı kart? Varmış. Kartta yazı var mı?
Küçük Lütfiye'ye, biliyorsunuz iki tane Lütfiye'miz var locada. Bu sefer Junior Lütfiye'ye gelmiş. Oku bakalım Lütfiş.
Bu ne?
Ahmet'e okutturuyor.
Nazik davetin için çok teşekkür ediyorum. Hala çok uzaktayım ama kalbimde ne aklım da hala seninle, hep seninle, en yakın zamanda yanın yanındayım Yavuz. Tekrar Yavuz.
Kız mahvetti çocuğun duygularını. <laughs> Güzel. Davet ediyor musun? Bak güzel yazmış aslında. Güzel de çiçekler.
Davet ediyorum, evet.
Davet ediyor Lütfiye. Biz de beyefendiyi bekliyoruz stüdyomuza. Lütfiye ile tanışmaya, tanıştırmaya diyelim. Ve ama yani çiçekler sana değildi ama talibim var Müjdat Hanımcığım. Alayım alkışlarla seni böyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım biraz.
Uzun süre sonra ilk kez bir beyefendiyle karşılaşacaksın. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Ve senin için Hüseyin Bey'i alkışlarınızla davet ediyorum.
Hayırlısı.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi gördük daha iyi olduk diyelim.
Ben aynı bil mukabele.
Evet.
Nereden ağırlıyoruz sizi?
Ee, Beykoz diyelim.
Beykoz. Aa, çok güzel, çok güzel.
Evet, İstanbul Beykoz. Evet.
Peki Hüseyin Bey geldi Beykoz'dan, İstanbul'dan.
Aha.
Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Müjdat Hanım.
Hoş bulduk Müjdat Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah'a çok şükür.
Siz bana geldiniz. Beni onur ettiniz.
Evet. Evet. Ee, inşallah layık olmaya çalışacağım.
Dinliyorum sizi.
Ben elli beş yaşındayım. Ee, Giresun Tirebolu doğumluyum. İstanbul Beykoz'da yaşamaktayım. Ee, mesleğim makine teknisyeni ve
Eviniz var mı?
ben anlatacağım sırayla.
Anlatacağım diyor.
Bırakırsanız e, makine teknisyeniyim. Aynı zamanda teknoloji kalıpçısıyım. E, hobilerim arasında dünya konjonktürünü takip etmeye çalışan bir kardeşiniz yahut da arkadaşınız, vatandaş olarak, Türk vatandaşı olarak e, gündemi takip eden e, dinamik bir insanım. Yani evde oturan bir insan değilim. Emekliyim aynı zamanda. Evim var tabii ki. Ayakları üstüne durmaya çalışan, kimseye yük olmayan ve sahiplendiğimi de en az kendime sahip olduğum kadar onu taşımasını da bilirim, sahip çıkmasını da bilirim. Kimseye de dokundurtmam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Siz, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Siz buyurun, varsa arada sizin bazı so- özel sorularınız.
Ben elli beş yaşındayım.
Evet.
Sigara içmiyorum. İçiyor musunuz?
Kötü alışkanlıklarınız yok.
E ben
Kötü alışkanlık diyoruz.
Kötü alışkanlıklarınız var mı?
ben orasını biraz kusurum bağışlayın, heyecana verin. E, ben de sizin gibi e, o şeylere hiç bulaşmadım.
Çok güzel.
E, hepsi dahil.
Çok güzel.
Hiçbir kötü alışkanlık e, edinmedim. Edinmeyi de düşünmüyorum.
İçkiniz, kumar, kumarınız var mı?
Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bakın söylüyorum.
Dikkat! Çok önemli bir gelişme var. Son dakika gelişmesi, reklamlar.
Hiç...
<laughs> Çok
Zuhal Topal'la.
Benim babamla aram biraz limoni bu sıra.
Canlı yayında seslendi. Özlemini milyonlar önünde dile getirdi.
Tamam.
Babacığım, ben seni çok seviyorum. Bu dünyadaki en kıymetli erkek sensin benim için.
Hanife Hanım'ın babası stüdyoya gelecek mi? Şimdi.
Bırak boş kalsın elim. Yol yakınken dönelim. Arkadaşım ol yeter. Böylesi daha güzel. Bırak boş kalsın elim. Yol yakınken dönelim. Arkadaşım ol yeter. Böylesi daha güzel.
Evet. Müjdat Hanım ve Hüseyin Bey birazdan karşılaşacaklar ama sohbetleri devam edecek tabii ki.
Tabii.
Buyurun, söz sizde Müjdat Hanım.
Geldi mi?
Zaten buradaydı.
Ha, buradaydı. Sorumluluk sahibi misiniz?
Evet.
Annemle yaşıyorum ben.
Ee, evet, farkındayım. Ben dinledim sizi. Benim de bir annem var. Yaşlı. Kız kardeşim de kalıyor ben.
seksen iki yaşında annem. Her yere gider.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin. Benim annem seksen dokuz yaşında.
Nerelisiniz?
Ben Giresun Tirebolu'luyum aslen ama İstanbul'da yaşamaktayım.
Neredeydi?
Nerede?
Giresun Tirebolu aslen, İstanbul'da e, Karadeniz, evet.
Karadeniz'de.
Karadeniz'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, evet.
Hayır, İstanbul'da yaşıyor.
Ya karıştırdım. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Karadenizliyim ama İstanbul'da yaşıyorum.
Neresinde İstanbul'un?
Beykoz diyelim semt olarak ama öyle sokak falan vermek etik olmaz.
Beykoz. Beykoz.
Evet, Beykoz.
Çok güzel bir yer Beykoz.
Evet.
Zuhal Hanım da orada yaşıyor.
Farkındayım, biliyorum.
Yani <laughs>
Bir de adresimi verirmiş.
Hayır,
Geldi
yo biz
vermem, vermem.
ya bize.
ama
Vermem adresini.
Teşekkür ederim. Biliyorum canım.
Müjdat Hanım Zuhal Hanım'ı şey yaptı, misafiri oldu yani, bunu takip ettim.
Aa, seyretmişsiniz evet.
Evet, evet.
Sağ olsun geldi.
Evet.
Bir kahve içtik.
Aha.
Müjdat'ın anlamı iyi müjdeli haber demek.
İnşallah.
Haberden habere koştum, haberden habere koştum ben.
Siz çok dikkatli ve çok, evet, titiz görüyorum ben sizi.
Basından emekliyim.
Çok dikkatlisiniz.
Çok temizliyim.
Evet, evet.
Çok temizim.
Evet.
Evde işi kendim yaparım. Kadın tutmam.
Evet, çok güzel. O yönünüz de güzel. Biraz benzeşiyoruz aslında diyelim.
Yemekli, yemekleri güzel yaparım.
Evet. Yemekler, ben yemek seçmem çok. Ee, acılı ya da ekşili şeylerden sakınırım ama o da midemde bir gastrit var. Onun için yoksa yemek seçmem çok.
Sağlığınız nasıl?
Allah'a çok şükür spor yaparım. Yani düzenli kendime iyi bak baktığımı düşünüyorum.
Ben yürüyüş yapıyorum.
Biraz
Ben de yapıyorum. Ama siz bana yetişemezsiniz. Ben hızlı giderim. Ben yürürüm, siz koşarsınız.
Olabilir.
Yani Ziya abi gibi diyelim biraz. Ee, nerede Ziya abi göremedim ama.
koşuyormuş beyefendi.
Tarzım Ziya abiyi andırır yani. Onun kadar. Hidip Kasrı'na giderim. Hidip Kasrı benim evimin yedi yüz metre yakınındadır. Bu kadar söylerim.
Karşıyaka'da Zübeyde Hanım'ın mezarı var, Latife Hanım Köşkü var.
Zuhal Hanım.
Ha,
Gezdim hep oraları ben.
benim bilmediğim yerler olursa beraber gezeriz. Ben birçok yeri biliyorum.
Tamam. Şükran Hanım'dan bir yorum.
Ben de bilmiyorum ki. Zuhal Hanım.
Efendim.
Kankam benim çünkü.
Ya spor yapıyorum dedi ya. Bir gösteri yapsın mümkünse ya.
Ben mi göstereyim?
Hayır istemiyorum.
Hayır, bir gösteri yapsın, spor
Ya burada
İstemiyorum.
gösterisi.
Bak Müjdat Hanım ne diyor?
İstemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Senin gibi istemiyorum ben.
burada ben ben de katılıyorum kendisine. Müjdat Hanım'a katılıyorum.
Zaten benim gibi istemezsin ki ben ben hareketli kişiyim yani.
Burada yapmak istemiyorum. Ama onu spor alanında yapalım isterseniz.
Evet. Evet.
Yeşil alanda yaparım. Ben her yerde spor yapmam.
Tabii tabii tabii.
Yok burada gene yapılır, evde gene yapılır spor yani.
Hüseyin Bey tabii tabii.
İlla yani açık alan olması şart mı yani?
Evet.
Spor her yer, evin içinde gene yapılır ya.
Ya burada kişilere, insanlara kendimi spor yapıyormuş desinler diye spor yapmam. Ispata ihtiyacım yok.
Evet evet.
Ona inanıyorum.
Pilates yaparım.
Evet.
Beyefendi hoş geldiniz.
Öyle bir e, şeye de kapılmam yani hiçbir zaman.
Beyefendi hoş geldiniz. Buradayım.
Hoş bulduk. Hoş
Bu tarafa bakar mısınız? Buradayım. Burada.
Ha, ha. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Müjdatçığım çok nazik beyefendi birisi. Sana da benziyor.
Yani
Nasıl benziyor?
İnşallah bir çay içmeni tavsiye
Nasıl benziyor
kader kısmet.
ediyorum sana.
diyor.
Gözleriniz ne renk?
Ya biraz Ela gibi diyelim.
Elmanın yarısı gibi. Hayır, elmanın yarısı gibi evlence, e, mesut olacak çiftler elmanın yarısı birbirine benzerler.
Evet. Evet.
O yüzden söyledim.
Ee,
Hayırlı olsun inşallah.
ben
Tafralı değilim. Kaprisli değilim. Burcunuz ne?
e, on beş Ocak bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Yani ne oluyor? Oğlak mı oluyor?
Oğlak.
Sanırım Oğlak e, burcunun bütün vasıflarını taşıyorum gibi geliyor bana.
Ben koçum. Ben koçum. Dominant değilim yalnız.
Evet.
Karşımızda bir koç ve oğlak var.
Evet. Onların birbirine uyumunu bilemiyorum tabii.
Ben de bilemiyorum.
Bir astroloğa danışmak lazım.
Tiyatroya gider misiniz?
Tiyatroya e, burada birçok insan diyor ki ben şu gün şu şöyle şurada burada gidiyorum diyor. Ben gitmiyorum şu anda ama yirmi yıl önce gittim en son.
Ben yeni gittim konakta kurbana.
Bunu doğru, bunu da dobralığıma verin yani. Ama bu demek değildir ki sosyal sosyal durumdan kendimi e, yoksun bırakıyorum manasını taşımıyor bu.
Annemi de götürdüm.
Benim başka alanlarda gezdiğim, gördüğüm, daha güzel yerleri gezeceğim yerler oluyor. O, o yüzden zaman yetişemiyor.
Tiyatro çok güzeldir. İnşallah Müjdat Hanım'la gidersiniz.
Annemi Kapadokya'ya kadar götürdüm.
Gidebiliriz. Ee, kalıplaşmış bir fikrim yok. Gidebiliriz.
Kapadokya'ya kadar götürdüm annemi.
Evet, olabilir. Birlikte karar verirsek her yere gideriz.
Sizin de bir anneniz var.
Evet.
Zor karşısında saz gibi eğilmeyi, meşe gibi dik durmayı öğretti babamız bize.
Abla, Müjdat abla.
Ee, zor karşısında, yani buna ben aynı şeyi diyemeyeceğim. Zor karşısında duruma göre.
Kaliteli yaşarım. Kaliteli yaşarım.
Evet. Evet. Ben kimsenin önünde eğilmem. Allah'ın önünde eğilirim. Ben inançlı bir insanım, namazlı abdestli bir insanım.
Her cuma Kur'an'ımı okurum dayıma, babama.
Evet, olabilir. Ben aslında yeri midir bilmiyorum, biraz da duygusal yönüm var.
Ya.
Çok güzel.
Çok seversem şiir yazabilirim kendisine. Tabii ileride.
Çok güzel. Nasıl başlamak istersiniz şiirde?
Yani
Benim yeşil gözlerim.
engin denizler diye başlarım. Oradan giriş yaparım da gerisi gelir.
Tüyo da veriyor yani bunları yaz. Bir başlayın böyle mesela yazsanız diyor yeşil gözlerim. Nasıl başlarsınız diyor.
Yeşil gözlerinden muhabbet kaptım.
Yani şöyle diyeyim. Ben denizi ve doğayı çok sevdiğim için deniz, evet.
Ben de denizi seviyorum. Güzel yüzerim.
Ben de yüzerim.
Ee,
Ne kadar çok benziyorlar bir.
yirmili yaşlarda Kanlıca'dan, Kanlıca'ya yakın benim evim.
Benziyor muyuz?
Kanlıca'dan e, İstinye'ye yüzerek geçtik. İki arkadaş ama bir bana sorun kesildim. İğne taşıdım yanımda.
Kanlıca'dan İstinye'ye yüzerek geçmiş beyefendi.
Evet, evet.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Ayağıma kramp girdi. Son anda iğneledim ayağımı. Yani sertleşince insan şey yapıyor.
Benim bir şeyim yok. Ne baş ağrısı ne bir şey, hiçbir şeyim yok.
Maşallah.
Yani
Allah.
B on iki vuruluyorum, omega ampulü içiyorum.
sağlık sorunum Allah'a çok şükür benim de yok.
Omega üç vitamini.
Vitamini.
Çok önemli.
Ee, akşam yemekleri yemiyorum ben.
Çakı.
Sebze, meyve vesaire gibi geçiştiriyorum.
Ne kadar sağlıklı yaşayan.
Sen konuşma Salih, sen konuşma. İstemiyorum senin konuşmanı.
Özür dilerim.